Hediyenin en iyisi zaman höşmerimleri.
Yeşilli Cami karşısı, Hisariçi Yonca Caddesi, Toplu Taşıma Merkezi ve Paşa Alanı Çengel Caddesi şubelerinde sizleri bekliyor.
Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşların kendileri için kurulan sandıklarda oy kullanma işlemi tamamlandı. Seçime katılım oranı beklenilenin çok altında kalarak hayal kırıklığı yaşattı. Seçme hakkına sahip seçmenin sadece %7'sinin sandığa gittiği, resmi olmayan sonuçlara göre Almanya'da oy kullanma hakkına sahip 1 milyon 400 bin seçmenden sadece 100 bininin oy kullandığı ifade edildi.
HDP genel olarak da yok.
Kullanılan ve mühürlenerek özel uçakla Türkiye'ye taşınan oyların 10 Ağustos akşamı diğer oylarla birlikte sayılacağı açıklandı. KRT Almanya temsilcisi İbrahim Ergül, Balıkesirli gurbetçilere mikrofon uzatarak Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili görüşlerini aldı.
Balıkesirliyim. Almanya'da ilk defa <laughs> oy kullanıyorum. Türkiye'de de olsun bu yaşıma geldim. Çok güzel, iyi bir duygu yani. Bütün vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Hani biz de yani bu işe katıldık. Yabancı devlette yaşamamıza rağmen. Çok güzel.
Memleketim Balıkesir, Bigadiş Çömlekçi köyündenim. Vatana, millete hayırlı olsun. Biz gereken oyumuzu kullandık. O bizde bir sır olarak kalsın.
Heringen'de oturuyorum. Buraya oy kullanmaya ilk defa geldim. Vatana, millete hayırlı olmasını diliyorum. İlk kez burada oy kullanıyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Hamm-Heringen'e bir ay önce geldim ve burada imamlık görevini yapıyorum. Ve ilk defa Avrupa'da düzenlenmiş olan bu oy kullanma işlemini burada gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Ben çok mutluyum. Oyumu burada kullandım. Randevumuzu da almıştık daha önceden. Ve vatanımıza ve milletimize hayırlı olmasını dua ediyorum.
Duisburg Rheinhausen'dan geliyorum. Oy kullanmak için geldik. İlk defa oy kullanma fırsatı doğdu. Hemşerilerime selamlar.
Hayatımda ilk defa oy kullanıyorum. Bunu bana yaşatan çok teşekkür ederim. Gerçekten, gerçekten organize çok güzeldi. Hiç beklenmedi. Hiç beklemedik burada. Güzeldi. İnşallah güzel olur. Güzel olanı seçmiştiriz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Eşim oy kullandı, ona eşlik ettim. Bir de yerinde görmek istedim.
Evet.
Aslında çok güzel örgütlenmiş ve vatandaşların gerçekten yani 50 yıl sonra burada yurt dışında seçimlere katılabilmesi güzel bir olanak.
Hani bu olanağın sağlanması çok olumlu. Yalnız bu randevu alma sisteminde vatandaş biraz zorlandı gibime geliyor. Onun için katılım da biraz azmış ama yine de çok iyi. Buna rağmen vatandaşlar randevularını almış, zamanında gelmişler.
Bugün seçim için geldik. Türkiye için inşallah hayırlı uğurlu olur.